Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tel kadayıflı muhallebi yapacağız. 2 bardak esmer şekerimiz var. 5 bardak sütümüz, 5 kaşık unumuz. Ben badem kırığı vardı, onu kullanıyorum. Siz fındık kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evinizde ne varsa, ceviz de olabilir. Bir de kavrulmuş kadayıfımız var. O zaman başlayalım. Kahverengi şekerimi döküyorum arkadaşlar. Nişasta ve pudra şekerimi döküyorum. 5 kaşık unumu döküyorum. Güzelce karıştıralım. Azar azar sütümüzü ilave ediyoruz. 5 bardak sütümüzü. Kahverengi şeker kullandığımız için kremamızın rengi biraz koyu renk oldu. Alt kısmına önce tel kadayıflarımızı döşüyoruz. Kırılmış bademlerimizi sırasıyla alttaki kadayıflarımızı oynatmadan dikkatli bir şekilde döküyoruz. Muhallebimizin üstü kabuk bağladıktan sonra tel kadayıflarımızı tekrar döküyoruz arkadaşlar. Muhallebimizi bir gece buzdolabında dinlendirdikten sonra pasta kıvamını alacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.